Belediyeciliğin olmazsa olmaz üreten belediye, üreten Haliliye sloganıyla beraber bir sıfır atık, bir asfalt emülsiyon tesisini, soğuk asfalt emülsiyon tesisinde şu anda açılışa hazır hale getirmişiz. Soğuk asfalt emülsiyon tesisinde aynı zamanda 20'ye yakında iş makinesi ilave ederekten 200 milyon TL'nin üzerindeki bir rakamla orada bir yatırım gerçekleştirdik. Geçtiğimiz dönemde de Haliliye ilçesi 138 kırsal mahalle, 32'de merkez mahalle olmak üzere 170 mahallemize hitap ediyor. Bu mahallelerimizde, özellikle kırsal mahallelerimizde stabilize ve dolgu çalışmaları sonrası bunların üzerinin satih kaplanmasıyla ilgili bir taraftan var olan konkasör şantiyemize yeni bir agrega siyah mıcır şantiyesinde ilave ederekten inşallah önümüzdeki dönem bütün köylerimizde soğuk asfalt satih çalışmasıyla ilgili oradaki tesisimizde inşallah en kısa sürede açıp yaz ayında vatandaşlarımızdaki asfaltla ilgili taleplerini karşılamış olacağız. Ve yine sıfır atık marketlerle ilgili şu anda da Türkiye'de örnek gösteriliyor. Şu anda 7.sini açtık. Sıfır atık marketlerimizle ilgili olarak da 3 tane daha yeni bir sıfır atık marketimizi devreye koyup vatandaşlarımızın evde ayrışması ve doğanın kirlenmemesiyle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hayvan bakımı ve doğal yaşam alanımız da şu anda hizmette. Onu da resmi açılışını yapmadık ama o da ulusal standartlarda yaklaşık 1000 kapasiteli bir hayvan bakımı ve doğal yaşam alanı da şu anda vatandaşlarımızın hizmetinde. Haliliye Belediyesi'nin iki fabrikası da yine vatandaşlarımızdan iş talep eden, istihdam talep eden vatandaşlarımızdan hizmet vermeye devam ediyor. Temel mantık olarak Haliliye Belediyesi olarak kurumsal kimlik anlamında ayakları yere basabilen, geleceğe umut vaat eden, yapmış olduğu yatırımlarla birlikte 20 yıllık, 40 yıllık, 50 yıllık planlamalar çerçevesinde yürüyen bir belediye olarak yolumuza devam ediyoruz. Haliliye Belediyesi biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde de yapmış olduğumuz hamlelerimizle, şu anda da yeni ilave etmiş olduğumuz araç ve ekipmanlarla şu an kiralık araçla ilgili herhangi bir aracımız bulunmayıp Haliliye Belediyesi'nin yaklaşık 350 civarında iş makineleri de dahil olmak üzere tüm araçları Haliliye Belediyesi'nin, Haliliye halkının öz mülküdür. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Bu doğrultu çerçevesinde inşallah 2026 yılında da ilklerin ve yenilerin belediyesi Haliliye Belediyesi yine sahada olmaya, hizmetleriyle vatandaşlarımızın gönlüne dokunmaya, onların dualarında olmaya devam edecektir. Ramazan vesilesiyle de yine belediyecilikle ilgili hizmetlerin devam ettirilebilmesi, sürdürülebilmesi önemli bir konudur. Ramazan dolayısıyla da Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz şu anda yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızca örnek proje olarak gösteriliyor. Kaymakamlığımızla birlikte yürütmüş olduğumuz yaklaşık 10.000 kişi kapasiteli bir aşevimiz şu anda 5.000 üzerindeki aileye evlerine Haliliye Belediyesi'nin 40'a yakın personelleriyle, araçlarıyla birlikte aş, yemek götürmekte ve yine devreye almış olduğumuz somun ekmek fabrikamız yaklaşık 6.000 kapasiteli, yanlarda da sıcak ekmeklerini ilave ederekten inşallah iftar öncesi personellerimiz kapıları çalıp vatandaşlarımızın sofralarına Haliliye Belediyesi'nin ikramlarıyla birlikte konuk olacaklardır. Sosyal yardım marketimiz puan sistemiyle birlikte halen daha çalışmaya devam ediyor. Ramazan'da aktivitesini daha da arttıracak. Aynı zamanda yine bölgemizdeki çölyak hastalarıyla ilgili yaklaşık yıllık kapasitesi 750 bin civarındaki 2000 üzerindeki hastaya yıllık 750 bin civarında çölyak ekmeği dağıtımımız bedava bir şekilde devam ediyor. Ve yine fenilketonuri dediğimiz PKU hastalarımızla ilgili yıllık 80 bin civarında ekmek üretip bedava dağıtımlarımız devam ediyor. Bunlara ayrıca diğer gıda kolileri, çölyak kolileriyle birlikte desteklerimiz devam ediyor. Yine Ramazan'da Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz 400'ün üzerindeki eve her ay devam ettikleri gibi evde bakım hizmeti sunmaktalar. Bunun da haricinde vatandaşlarımızın birçok sosyal yardımla ilgili ihtiyaçlarını sahada dolaşan ekiplerimiz kurmuş olduğumuz komisyonla birlikte çözüme kavuşturuyor. Ramazan'da inşallah Şanlıurfa merkezde, Haliliye'nin merkezinde, toplama merkezinin karşısında da büyük bir iftar çadırında inşallah orada vatandaşlarımızı da iftar çadırında misafir edeceğiz. Yine bizim kültür ve sanata bağlı ekibimiz, sanat tırımızla birlikte mahallelerimizde, parklarımızda mahalle buluşması çerçevesi içerisinde Ramazan'da geceleri oradaki halkımıza, vatandaşlarımıza ilahi ve tasavvuf dinletileriyle birlikte ruhlarına dokunmaya, Ramazan'ın maneviyatını, atmosferlerini yaşamaya inşallah onlara ortak olacağız, onlara vesile olacağız. Temelimiz, hedefimiz, biz Haliliye Belediyesi olarak vatandaşlarımızın rızası, önce halkın rızası ve halkın rızası. Gayemiz bu. Bu doğrultuda, bu çerçevede Haliliye Belediyesi olarak iş ve eylemlerimizi geleceğe yönelik olarak bir taraftan imara yatırım yaparken bir taraftan da